Tarihi bir seçimin arefesindeyiz. Bugün 28 Şubat, 28 Şubat vesilesiyle merhum Erbakan hocamızı bir kez daha rahmetle, hasretle yad ediyorum. Aynı zamanda 28 Şubat bugün Türkiye olarak bizim yaşadığımız her ne varsa, milletimizin canını her sıkan ne varsa, ekonomiden eğitime, sağlığa, dış politikaya, sosyal hayata hepsinin temellerin atıldığı tarihtir. Bugünü doğru okuyabilmek için 28 Şubat'ın neden yapıldığını iyi anlamamız gerekir. Herkes 28 Şubat'ı konuşur ama neden yapıldığını konuşmaz. 28 Şubat denk bütçenin yapıldığı bir hükümet dönemidir. 28 Şubat işçinin, memurun, emeklinin, dar gelirlinin yüzünün güldürüldüğü bir hükümet dönemidir. 28 Şubat İslam ülkelerinin tek güç haline gelebilmesi için D8'in kurulduğu dönemin hükümetin zamanına denk gelmektedir. Dolayısıyla herkes alttan şunu söylüyor. Erbakan Hoca'ya 28 Şubat'ta yapılanlar denk bütçe yapıldığı için, ülkenin ekonomisi düze çıktığı için, D8 kurulduğu içindir. Öyleyse bu üç sebepten dolayı 28 Şubat olmuşsa 20 yıldır bu üç şey nerede? D8 nerede? Denk bütçe nerede? Geçim nerede? Hayat nerede? Ekonomi nerede? Dolayısıyla ben altını çizerek söylüyorum. 28 Şubat'tan bu yana olup bitenler bugün yaşadıklarımızın neticesidir.